Yukarıdan geldi.
Nasıl bir şey şimdi bu ara
Bak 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 bak.
Bakabilir miyim?
Taş böyle yükselmiş, böyle yukarıdan.
Şey Ozan, Turan abi bu tarafa da gel.
Turan abi.
Ne yapıyorsun? Aynı koşturmaca. Mikrofon sende, ne yapıyorsan yap. Durum nasıl?
Sobayı falan neyse yangın da çıkartıyor.
Görevli biri de vardı. Dediler uzaklaşalım.
Onlar siz kendiniz mi geçtiniz, onlar mı uzaklaştı?
Onlar uzaklaştı. Onlardan, Onlardan bir Sorumlu.
Burada durmayın. Kaymakam hanım bana diyor ki ya diyor artık bu ikici eylem yapmasanız mı diyor.
Kim diyor?
Kaymakam.
He, ne diyor?
Vali Bey de diyor. He. Sayın Valim dedim. Teminat dedi yapamam diyor. Dava açsın diyor.
Öyle mi?
Benim davayı kim bekleyecek?
He, hayır, dava inancımız nerede ki?
Tekrardan hoş geldiniz. Bugün saat on altı sularında e, TOKİ yol çalışmaları sebebiyle yapılan planlı patlatma sonucunda gördüğünüz üzere meskenimiz kullanılamaz hale geldi. Biz bunu daha öncesinde defalarca gerekli mecralara iletmemize rağmen bir gelişme olmadı. Jandarmaya da verdiğimiz dilekçe, karayollarına da verdiğimiz dilekçe, meskenimizin hemen beş metre yakınında bu kadar güçlü patlama yapılması, patlatılma yapılması mantığa aykırı bir durumdu zaten. Bunun için mühendis olmaya gerek yok. Şimdi e, akabinde başvurduğumuzda kolluk kuvvetleri geldiğinde müteahhit firmanın asıl tavırları bizi çok üzdü. Malımız, mülkümüz, canımız tehlikedeydi. Hepsinden bir tarafa da müteahhit firmanın tavırları oldukça aşağılayıcı. Ne var ki bir daha yaparız, parasını veririz yaparız tarzında böyle söylemleri oldukça üzdü bizi. Şu anda birçok e, Bölgeye başvurumuzu yaptık. Ancak hiçbir ses yok. Şu anda görüyorsunuz, yani tavanı açık bir evde yaşamak bize ne kadar uygundur? Bunun takdirini de halkımıza bırakıyorum. Başkanımız da sağ olsun geldi bize burada destek veriyor. Halkımız burada, komşularımız burada. Ee, bu konuyla ilgili özellikle valiliğimizden, belediyemizden ve TOKİ idaresinden, çevre şehircilikten e, özellikle tavır hakkında ve sonrasında da hasarlarımız hakkında, yaş, köyümüzün yaşadığı zaten mağduriyet ortada İkizce. Bu konuyla ilgili çok acil tedbirler bekliyoruz.
Evet, e, size haber vermeden mi yaptılar bu işlemi?
Patlatılma yapılacağı söylendi. Ancak e, patlatmanın saatiyle ilgili herhangi bir bilgi yoktu. Patlatmadan haber verilse bile bu duruma biz nasıl karşı çıkabiliriz ki? Yani e, kamu yararına yapılan bir unsurdu. Buna hiçbir şey diyemeyiz ama mevzuatı biz takip edemezdik. Yani patlamayı yapacak olan firma, müteahhit firma bunun kontrolünü yapması gerekiyordu. Burada canımız ortadaydı çünkü.
Patlatma anında burada mıydınız?
Buradaydık, evet.
E, binanın içinde miydiniz, dışında?
Jandarmanın anonslarında güvenli bölgeye geçmemiz isteniyordu. Güvenli bölge her zaman insanlar için evin içidir diyebiliyoruz. İyi ki evimizin içinde kalmamışız. Sahadan uzaklaştık çünkü çok güçlü bir patlama olacağını biliyorduk. beş metre, hemen beş metre yakınımızda. Görüntüleri de sizlerle paylaşacağız zaten. Bu yüzden evin içinde durmadık. Dursaydık, evet görüyorsunuz, büyük ihtimal kıymetsiz olan canımız da gidecekti.
Tabii akşam saatlerinde üzülerek öğrendik İkizce köyündeki bu olayı. Malatya biliyorsunuz deprem şehri. Deprem Malatya'yı yerle yeksan etti. Benzeri görüntüleri belki deprem günleri yaşadık. Deprem kaderdir dedik, bir şekilde atlatmaya çalıştık. Birçok Malatyalı gibi hocam da Malatya merkez yerine köyüne gelmiş. Güçlü bir zeminde bir ev yapmış. Burada yaşamını ailesiyle beraber sürdürmeye çalışıyor. Depremde hayatta kalktık, hayata tutunduk ama umarım bu liyakatsizlik ve beceriksizlik e, vatandaşımızı daha fazla artık rahatsız etmez. İkizce zaten günlerdir gündemde yapılan TOKİ'ler, e, işte köylünün arazisine el konulması vesaire derken meskenlere bu kadar bir alanı, e, yakın bir alanı dinamitle patlatmak doğru mu? E, bir defa bir bunun üzerinde durmak lazım. Üstüne üstlük bu olay yaşandıktan sonra hele müteahhitin aileye karşı olan saygısız tutumu e, hesabı sorulması gereken bir tutum. E, burada hem bu e, firmayla ilgili, burada yapılanlarla ilgili çok ciddi bir soruşturma, araştırma talep ediyoruz. Biz de bu işin peşini bırakmayacağız. Aileyle beraber bunun hesabını soracağız. Gereğinin yapılacağına inanıyorum. E, bizler de ailenin yanında olacağız ve sürecin takipçisi olacağımızı da siz basın mensupları vesilesiyle duyurmak istiyorum.
Evet, ya şurası gördüğünüz şu anda elimle tuttuğum çit evimizin sınırı.
Patlatma yapılan yer ise hemen iki metre yanımız ve güçlü bir patlama alanı. Kayaların büyüklüğünü görürseniz eğer, buranın gündüz halinin videolarını da size teslim edeceğim. Bu kadar büyük kayaları oynatabilecek bir patlama hemen sağ tarafımızda, sağ dönebilirsek, kameradan görebilirsek de hemen beş metre sağımızda ki evimiz bu büyük patlamadan maalesef ki büyük bir mağduriyet yaşadık. Hem canımız hem malımız açısından ve şunu tekrar söylemek istiyorum. Biz bir ay öncesinden hem karayollarına hem de jandarmaya konuyla ilgili, konunun önemiyle ilgili e, dilekçelerimizi verdik. Evrak kayıtlarına giriş yaptı. Resmi makamlar da bunu zaten görebilir. Ama ben mühendis olmamama rağmen böylesi bir çalışmanın bir meskenin yapıl- yanında yapılmayacağını kendi halimle bile, bile bilebiliyorum yani.
Şimdi bize önce de hiç haber de verilmedi. Bu özellikle bu konuda yani bu bu olaydan dolayı hiç bize haber verilmedi. Önceden daima bazı arkadaşlar şikayetçi oluyordu bu dinamit, dinamit patlamaları. Biz bunun için Ankara'da gittik. Ankara'dakilere de söyledik işte e, böyle e, rahatsız edici veyahut da zarar verici insanlarımız e, daha yeni yani e, psikolojisi depremde çıkan bir e, şey yani e, yerdeyiz. İnsanların psikolojisi bozulmuş. Ondan sonra defalarca bundan sonra yapmayacağız, böyle yapmayacağız, şöyle yapmayacağız. Ama bu yine yazık ki saat on altıydı. Telefon ettiler, dediler böyle böyle bir durum olmuş. Ee, tabii biz de mecbur geldik yerine baktık. Gerçekten yani olacak gibi değil. Aslında hatta bunu defalarca mecliste de bakanlıkta da bir büyüklere danıştığımız zaman diyorlar ki işte en az da elli metre uzakta olacak falan. Buranın arası beş metre de yok. Artı e, yani bu tür şeyleri söyle, söylüyorlar da fakat burada demişler ya demişler şey sahasında biraz uzak, uzaklaşın ama böyle bir şey olamaz yani.